Merhaba arkadaşlar, Ponçikler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 6. gün hikayesini okuyacağız. Başlayalım.
6. Gün Gül Kokulu Bebek. Mekke'de şirin bir evde mutlu bir anne vardı. Dünyanın en tatlı, en mutlu annesiydi o. Adı Amine'ydi. Beklenen bebeğinin annesiydi. Yanağından sevinçten güller açmıştı. Yanındakilere şöyle diyordu. Bebeğin doğumuyla her yeri ışık sardı. Bir ışık denizindeyim sanki. Bebek ak örtüler içinde mışıl mışıl uyuyordu. Odayı mis gibi bir gül kokusu sarmıştı. En büyük peygamberin bebekliğiydi bu. Odadakiler bebeğin başına toplandılar. Hepsi aynı şeyi söylüyordu. Bu ne kadar güzel bir bebek böyle. Bebeğin babasının adı Abdullah'tı. Ne yazık ki o bebeğini göremeden ölmüştü. Ama bebeğin dedesi yaşıyordu. Güçlü, sevecen ve cömert birisiydi. O Mekke'nin lideri Abdülmuttalip'ti. Hemen onun yanına koştular. Müjde, nur topu gibi bir torunun oldu. Onun gibi bir bebek dünyaya gelmemiştir dediler. Abdülmuttalip hemen eve geldi. Bebeği kucakladı. İçi sevinçle doldu. Yüzüne gülücükler yayıldı. Adı Muhammed olsun. Torunum her yerde çok sevilip övülsün. Onun için bu ismi ona verdim dedi. Ona çok iyi bakın. Oğlumun adı çok büyük olacaktır. Amine anne hamileyken bir rüya görmüş. Rüyasında da oğluna bu ismi vermesi söylenmişti. Dedesi onun için kurbanlar kesti, herkese ziyafet verdi. Fakirler bayram etti. Tatlı bir mutluluk her yeri sarmıştı. Mekke şehri her zamankinden daha aydınlıktı. Çünkü orada Muhammed bebek vardı.
Demek ki Peygamberimiz geldiği zaman Aleyhisselatü Vesselam ne oluyor? Manevi bir güzellik zaten ortamı sarıyor. Ve annesi Amine annemize ne oluyor? Rüyasında mesela ismini söyletiriliyor.
Muhammed.
Yani Muhammed ismi ona söyletiriliyor. Bu yani ne oluyor? Bir mucize gibi oluyor.
Evet arkadaşlar, 6. günün hikayesinin sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, videomuza yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Ponçikler günler. <laughs>